İsmim Batu, Avni Akyol Güzel Sanatlar Lisesi'nde piyano öğrencisiyim. Piyano çalıyorum, çok severek çalıyorum. E, Piyano çalarken bambaşka bir dünyaya ışınlanıyorum sanki. Bunu anlatmak aslında birazcık zor çünkü kelimelerin ötesinde bir dünya yaşıyorsunuz orada. Beni dokuzuncu sınıfa kadar tanıyan bütün arkadaşlarım, tanıyan bütün öğretmenim beni aslında bir resimci, ressam olarak tanırlardı. Ve ben de aslında resim çizmeyi seviyordum. Ama resim konusunda kendime çok fazla güvenmiyordum. Ve buraya gelebilmek için başka yollar aramaya başladım. E, o sıralarda da ben e, oynadığım oyunların, çok fazla oyun oynardım. Arka plan müziklerini hep dinlerdim. Arka plan müzikleri genelde piyanoydu. Ben bu piyano müziklerini çalsam fena olmaz mı dedim kendi kendime. Ve benim piyanoya ilk dokunuşum da böyle başladı. Piyanonun başına oturdum. Ne nota biliyorum, ne ses biliyorum, ne de hiç piyanoya dokunmuşluğum var. Sadece sesleri duyarak ve çıkartarak e, orada piyanonun başında saatlerimi vererek çalmaya çalıştım ve baktım ki çalabildim. Baktım ki bu işi çok sevmeye başladım. Ve sonra anneme babama dedim, sınava yirmi gün kala ben müzikten girmek istedim dedim anneme babama. Sınava tam yirmi ya da on dokuz gün kala bir Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisinden e, ders almaya başladım ve o şekilde de Avni Akyol Güzel Sanatlar Lisesi'nin sınavında kazandım. Yani gelecek sürprizlerle geliyor insanın başına ve gelecekte ne olacağını kimse bilmiyor. Yani onu ben deneyimlemiş oldum. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum ve hiç pişman değilim. Çünkü burası gerçekten aslında sürprizlerle dolu bir yer. Bir gün e, bu koro dersleriyle beraber kendinizi İzmir'de bir festivale katılırken bulabiliyorsunuz. Ya da e, bir keman öğrencisiyseniz eğer kendinizi çok büyük e, sahnelerde solo keman e, çalarken bulabiliyorsunuz.
Batu, burada çok ani bir forte oldu. Ben daha adım adım, basamak basamak forte istiyorum.
Hmm.
Buradan.
Tamam.
Sınava girecek arkadaşlarımıza gerçekten çok başarılar diliyorum. Bu işi severek ve en hakkıyla çalışarak yapmalarını tavsiye ediyorum.